Olarak kabul ediyor musunuz?
Zerrin! Gitme.
Boran adam akıllı davran.
Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak?
Zerrin gidecek mi?
Zerrin gizliden ayrılıyor mu?
Kaya ve İpek evleniyor mu? Boran'ın yapacaklarından sonra neler yaşanacak? Alya ve Cihan'ı bekleyen tehlikeli olaylar ne?
Kaya bebek olayını öğrenecek mi?
Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor? Uzak Şehir dizimizden kimler ayrılıyor? Uzak Şehir dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Zerrin'in gitmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Zerrin'in Uzak Şehir dizimizden ayrılmasını istemiyor. Uzak Şehir dizimizin kırkıncı son bölümü bittikten sonra, dizimizin kırk birinci yeni bölüm tanıtımı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm tanıtımına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Bir tarafta Kaya ve Zerrin'in yaşayacağı olaylar, diğer tarafta Alya ile Cihan'ın yaşayacağı olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Boran'ın yapacağı kötülükler Alya ve Cihan'ı çok zor durumlara sokacak. İki kardeş arasında yaşanacak olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Boran'ın yapacakları izleyiciler tarafından büyük tepki çekiyor. Bu sebepten dolayı da Boran'la ilgili çok sayıda paylaşım yapılıyor. İzleyiciler, Boran karakterinin yaptıklarının çok fazla olduğunu dile getiriyorlar. Sosyal medyada yaptıkları paylaşımlarla Cihan ve Alya'ya da destek gösteriyorlar. Uzak Şehir dizimizin kırk birinci yeni bölüm tanıtımına baktığımız zaman Zerrin'in gidip gitmeyeceği, Kaya'nın İpek ile evlenip evlenmeyeceği merak konusu oluyor.
Zerrin gitmeyecek.
Zerrin kesinlikle dizimizden ayrılmıyor. Kaya ve İpek evliliği de gerçekleşmeyecek. Düğünde Cihan Kaya'ya gerçekleri söyleyecek ve Kaya evlenmekten vazgeçecek. Kaya evlenmekten vazgeçtikten sonra son anda hızlı bir şekilde havaalanına giderek Zerrin'e engel olacak ve Zerrin de bu şekilde kesinlikle diziden ayrılmayacak ve yeni bölümlerde Kaya ve Zerrin kavuşması gerçekleşecek. Kaya nikah masasında İpek'i bırakarak Zerrin'in yanına gidecek ve engel olacak. Bu olaydan sonra İpek deliye dönecek ve İpek'in ailesi Kaya'yı öldürmek isteyecek. Cihan bu olaylara engel olacak. Önümüzdeki bölüm yani kırk bir. Bölümden sonra İpek olayları tamamen kapanacak ve İpek diziye veda etmiş olacak. İpek'le ilgili artık yeni olaylar yaşanmayacak. Dizimizin yeni bölümde de Kaya ve Zerrin kavuşmasını izleyeceğiz. Bir diğer tarafta ise Demir'in yapacakları da dizimize damga vuracak. Kaya, Zerrin ve Demir üçgeninde çok kötü olaylar yaşanacak. Bu üçlünün arasında yaşanacak olaylar, dizimizde farklı olayların yaşanmasına sebep verecek. Sadakat ilk başlarda Boran'ın yanında duruyor ve sürekli Alya ile Cihan'ın karşısında duruyor. Ama yeni bölümlerde Boran'ın aslında çok kötü birisi olduğunu anladıktan sonra, Cihan ve Alya'nın tarafına geçecek ve Boran'a karşı duracak.
Yaşanılan bu süreçte Sadakat ve Boran da karşı karşıya gelecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Boran'ın yapacağı kötülüklerden nasibini alacak bir diğer kişi de Sadakat olacak. Sadakat, Boran'ın gerçek yüzünü gördükten sonra onu konaktan göndermek isteyecek. Yaşanılan bu süreçlerden sonra artık Cihan ve Boran savaşa gerçek anlamda başlayacak. Uzak Şehir dizimizin yeni bölümlerinde Boran'ın yapacaklarından sonra Alya çok zor günler geçirecek ve çok kötü durumlara düşecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Alya için çok güçlü bir karakter diziye dahil olacak. Alya'nın babası yeni bölümlerde dizimize giriş yapacak. Geçtiğimiz sezon Alya'nın annesi Fikriye diziye dahil olmuştu ve kısa bir süreliğine dizide olmasına rağmen adından söz ettirmişti. Şimdi Alya'nın babası çok güçlü ve çok zengin bir karakter olarak diziye dahil olacak ve tüm dengeleri altüst edecek. Kızını ve torununu korumak için büyük bir mücadele verecek. Bu süreçte düşmanları ise Boran ve Ecmel olacak. Alya'nın babasının gelmesiyle birlikte sürpriz olaylar yaşanacak. Herkesi şaşırtan bazı gerçekler de gün yüzüne çıkacak. Alya'nın babasının diziye dahil olmasıyla birlikte, Cihan ve Alya'nın babası arasında yeni bir dostluk ve ittifak kurulacak. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerinde en çok merak edilen konulardan birisi de, Demir'in Boran'ın yaşadığını öğrenmesiyle birlikte ne yapacağı. Dizimizin yeni bölümlerinde asıl savaşlardan birisi de Boran ve Demir arasında yaşanacak. Geçmişe dönük kan davasından dolayı Boran Kanada'ya kaçmıştı. Yaşanılan bu olaylardan sonra Demir, Boran'ın yaşadığını öğrendikten sonra, Boran'ı öldürmek için harekete geçecek. Yeni bölümlerde sürpriz olaylar yaşanacak. Yeni bölümlerde veda eden isimler olacak. Boran'ın tamamen ayağa kalkması ile birlikte, hem Demir için hem de Cihan için sürpriz olaylar yaşanacak. Bir tarafta Demir'in yapacakları, diğer tarafta Boran'ın yapacakları dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerinde artık tüm gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Boran'la ilgili gerçekler ortaya çıktıktan sonra büyük bir savaş yaşanacak. Bir tarafta Boran, diğer tarafta Cihan olacak ve bu ikili karşı karşıya gelecekler. Ama dizimizin ilerleyen bölümlerinde daha büyük bir olay ortaya çıkacak. O da Cihan'ın gerçek annesinin kim olduğu. Herkes Cihan'ın gerçek annesinin Sadakat olduğunu düşünüyor. Ama birkaç bölüm sonra Cihan'ın gerçek annesi de ortaya çıkacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.